Tamam mı Sayın Basın?
Tamam.
Değerli basın mensupları, sendikalarımızın değerli temsilcileri, sendikalarımızın değerli üyeleri. Şu anda burada tekel işçilerine destek amaçlı basın açıklamasında bulunuyoruz. Hepinizi saygılarla selamlıyorum. Değerli arkadaşlarım, Türk İş Genel Merkezi'nin önünde devam eden tekel işçilerinin mücadelesi 50 güne yaklaşırken süreç sadece tekel işçilerinin değil, özelleştirmeye, kapatmalara, işsizleştirmelere muhatap olan tüm işçilere huzursuz ve endişelidir. Halkımız endişelidir. Siyasi iktidar 32 bin 4C mağduruna on binlerce yeni mağdur eklemek için çaba harcıyor. İşçilerin mücadelesi ise sadece aşı ve işi içindir. Sayın Başbakan birilerinin işçileri kışkırttığını söylüyor. Doğru söylüyor. İşçiler kışkırtılıyor ama bunları işçinin aşını ekmeğini elinden almak isteyenlerdir. Bunlar 4C dayatmasıyla işçilerin aileleriyle birlikte mağdur etmek isteyenlerdir. Oysa çalışma hakkı anayasanın 49. maddesiyle teminat altına alınmıştır. Hükümetlerin görevi bu hakkını yerine getirmek olmalıdır. Bizler Başbakanın bu memlekette, Başbakanın evlerine gitsin sözleriyle tekel işçilerine aba altından sopa göstermesini doğru bulmuyoruz. Tekel işçilerinin yalnız olmadığı 17 Ocak sıyar mitingiyle gösterdik. 4 Şubat günü üretimden gelen gücümüzü kullanarak bir kez iki açlık içindeyken 22 Ocak 2010 tarihi açıklamasında 49 ilde patronların uygulanan teşviklerinin hem süresini hem de kapsamını genişletmiştir. Anlaşılıyor ki hükümet sadece işçiye şahin oluyor. Batırılan bankalar hortumlamalarla ve istediğinde sermayeye kaynak bulabilen hükümet sıra işçilere geldiğinde halkın vergisini yerinde kullanmak gerektiğini hatırlatıyor. Bizler hükümetin 15 Aralık 2009 tarihinden bu yana Ankara'da hak, ekmek mücadelesi veren tekel işçilerine karşı duyarsız kalmasını protesto ediyoruz.
Değerli arkadaşlar, 1 Şubat 2010 günü yapılan görüşmede hükümet işçilerin taleplerini karşılamak yerine 4C'den vazgeçmeyeceğini açıklamıştır. Peki 4C nedir? 600-700 lira maaş, ücret dışında bir parasal hakkın olmaması demek. Fazla mesai ücretinin olmaması demek. Hiçbir sosyal ödemenin olmaması demek. Her 4 ayda 2 gün hasta olma hakkı demek. Kıdem tazminatı hakkının olmaması demek. İhbar tazminatının olmaması demek. Sendika üyeliğinin olmaması demektir. Türk tekel işçilerin direnişi bunca antidemokratik baskıya karşıdır. İşi ve aşı içindir. Kazanılmış haklarını korumak içindir. Hükümetin duyarsız tutumu nedeniyle tekel işçileri 2 Şubat Salı günü 200 kişi işçi yeniden açlık grevine başlamıştır. Türk İş tüm işçi ve memur konfederasyonlarıyla birlikte hükümetin emekçilerinin taleplerine duyarsızlığına karşı 4 Şubat 2010 tarihinde üretiminden gelen gücümüzün kullanmasına karar vermiştir. Biz de bu kararı alkışlıyor ve burada sıcak bir selam gönderiyoruz. Türk İş'imizi de aldığı mücadeleci tutumundan dolayı kutluyoruz. Değerli arkadaşlarım, eylemlerimiz hükümetin sesimizi duyması ve haklı taleplerimizin gereğini yerine getirmesi içindir. Hükümetin duyarsızlığı sürdüğü sürece bizim de eylemlerimiz ve tekel işçilerine sahiplenmemiz devam edecektir. Tekel işçilerin mücadelesi Türkiye işçi sınıfının mücadelesi olmuştur. Bizim mücadelemizdir. Ben bu nedenle ücretli köle olmamak için, güvencesiz, sigortasız taşeron 4C ile çalışmamak için, yeterli ücret, sendika hakkı için, insanca yaşama için, haydi tekel işçileriyle dayanışma için birlikte mücadele. Teşekkür ederim arkadaşlar. İşçi memur el ele, genel greve.